Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan yakışıklı oyuncu İbrahim Çellikolun eşi Mihre Çelikol'un oğlu Ali ile yepyeni görüntüler paylaştı. Mihre ve Ali'nin bu görüntüleri ben de kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.